Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i hayranları görüntüledi. Sen Çal Kapımı dizisinin setinde aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ile Kerem Bürsin ayrıldıktan sekiz ay sonra hayranları tarafından görüntülendi. Sen Çal Kapımı adlı dizinin setinde tanışan Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı Maldivler'de ortaya çıkmıştı. İkilinin iş anlaşmalarını sekteye uğramaması için bağlı oldukları ajansların isteği ile ayrıldıkları ileri sürülmüştü. Birlikte görüldüler iddiası. Gazeteci Bilal Özcan'ın iddiasına göre Erçel ve Bürsin dün sabah saatlerinde İstanbul Beykoz'da Akarlof Starbucks'ta görüldü. Kafeye çok samimi bir şekilde girilen ikili kahve alıp çıktılar. Hande ile konuştum. Öte yandan Kerem Bürsin eski sevgilisi Hande Erçel'in iki buçuk yaşındaki yeğeni Aylin Mavi'nin yaşadığı sağlık sorunlarıyla ilgili açıklama yapmıştı.